Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Yüce Rabbimiz Allah Celle Celaluhu Zülcelal Hazretlerinin biz insanlara hayatımızı tanzim etmek için göndermiş olduğu ilahi kitabı Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört tane sure var. Tabi her birinde birçok hikmetler var. Bu yüz on dört sureden birisi de Kehf suresi. Nasip olursa şimdi Kehf suresinin kırk beşinci ayetinden itibaren Rabbimizin ilahi mesajlarını hep birlikte tefekkür etmeye çalışacağız. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurur. Estağfirullah. وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ حَيَاتِ الدُّنْيَا. Sen onlara dünya hayatının misalini anlat. Yani dünya hayatı geçici ya, artık insanlar dünyada ebedi olarak kalmıyorlar ve gelen artık ölecek ve ölüyor ve bir gün gelecek ki kainatın da eceli gelecek, kıyameti kopmuş olacak. Dolayısıyla biz net anlayalım diye dünyanın geçici olduğunu, ahiretin de ebedi olduğunu Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de böyle hayatın içerisinden örnekler verir. İşte onlardan birisi de Rabbimiz diyor ki sen onlara dünyanın geçici olduğunun, dünya hayatının geçici olduğunun örneğini ver. Ne gibi? Kemain, su gibi. Yani gökten inen o su da Rabbimiz Celle Celaluhu dünya hayatının geçiciliği örneğini bize veriyor. Enezelnahu mines semai, biz onu gökyüzünden indiririz yeryüzüne, yağar.
Fehterada bihi nebatul erdi ve yerin bitirdikleri, işte orada bitkisiydi, çiçeğiydi, meyvesiydi, sebzesiydi, ağacıydı, çimeniydi. Böyle ne olur? Onlar hepsi birbirine karışır. Yani yağmur yağdığı zaman o rahmet ne olur? Yeryüzü adeta bir şenlenir. O yeşiliyle, moruyla, alıyla, efendim kırmızısıyla, böyle mavisiyle farklı farklı ebatlarda, renklerde, meyvelerden, sebzelerden, bitkilerden, yapraklardan, dallardan vesaire falan böyle bir e, cennet bahçesi gibi güzel güzel böyle bahçeler meydana gelir tüm yeryüzünde. Hani biz böyle bahçelere gittiğimiz zaman bazı bahçeler vardı ki e, burada bir resim çekerim, bir selfie çekerim deriz. Böyle hoşumuza gider. İşte yani insan gördüğü zaman hoşuna giden bu dağlarda, bayırlarda, dünyanın birçok yerinde bu yağmuru indirdiğimiz zaman yeryüzünde bir şenlik başlar. Bitkisiyle, meyvesiyle, sebzesiyle her şey böyle birbirine karışacak derecede muhteşem bir güzellik meydana gelir ve herkesin de bu hoşuna gider. فَأَصْبَحَ هَشِيمًا. Sonra bir zaman gelir ki o bir çerçöp haline döner. O sevindiğimiz, mutlu olduğumuz o ağaçlar, bitkiler, efendim meyveler, sebzeler nasıl? Tedruhur riyah, o rüzgarın esmesiyle birlikte. Yani artık sonbahar gelir. Sonbahar geldikten sonra rüzgar esmeye başlar. E, ağaçlar, bitkiler, bitkiler efendim e, ne olur? Yapraklar sararmaya başlar ve dökülmeye başlar. Artık çer çöp olur. Ne olur bu sefer? Sokağımızda varsa ne yaparız? Evimizin avlusunda varsa bu çöptür diyerek toplayıp temizleriz, değil mi? İşte Rabbimiz Celle Celaluhu böyle bir örnek vermek suretiyle ey insanlar bakın bu yaşadığınız bu hayat geçici bir hayattır. Siz burada ebedi kalmayacaksınız. Bu dünyanın fani olduğunu her gün sizin her sene yaşadığınız örnekle açıklayayım diye Rabbimiz Celle Celaluhu gökyüzünden indirmiş olduğu yağmurla birlikte nasıl yeryüzündeki bitkilerin, meyvelerin, sebzelerin, çiçeklerin nasıl böyle güzelleştiğini, adeta bir cennet bahçesi haline geldiğini, sevindiğiniz, mutlu olduğunuz böyle bir hayat yaşadıktan sonra artık o bitkilerin de, sebzelerin de, yaprakların da nihayetinde bir eceli gelir ve artık bir rüzgar eser, bir sonbahar gelir, kış olur. Onlar çer çöp meydana gelir ve artık siz de e, o bitkilere, o meyvelere, o sebzelere, o yeşilliklere bakıp da işte dünyada da biz nasıl böyle bir doğduk, çocukluğumuzdu, gençliğimizdi, yetişkinliğimizdi, nihayetinde yaşlılığımızdı ve nihayetinde ölüp gideceğiz. İşte nasıl hayatın bir ilkbaharı olduğu gibi bir sonbaharı da var. İnsanın da hayatının bir ilkbaharı ve sonbaharı var. İşte Rabbimiz her sene gelen sonbaharla, her sene gelen ilkbaharla, her yağan yağmurla birlikte ey insanoğlu sen dünyada geçicisin, ahireti unutma, ahiret için hazırlan diye bizlere ilahi mesajını sunuyor.
Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi e, hayata bakarken Rabbimizin bak dediği yerden bakan kullarından eylesin. Yağmurdan da, bulutlardan da, meyveden, sebzeden, yapraklardan da, kainattaki bütün ayetlerden de böyle ibretini, hissesini alan kullarından eylesin. Ve kânallâhu alâ kulli şeyin muktedira. Allahu Teala her şeye kadirdir. Onun güç yetiremeyeceği bir şey yok. Ve insanlar nasıl tek tek böyle öldüğü gibi, gruplar halinde öldüğü gibi, depremler vesaire falan da meydana geldiği gibi, şehirlerinde, efendim bölgelerinde böyle kendi küçük çapta kıyametleri olduğu gibi bir gün gelecek ki kainatın kıyameti kopacak, eceli gelecek ve bütün düzen bozulacak ve ondan sonra insanlar hesap vermek için ahirete dirilmiş olacaklar. Rabbimiz Celle Celaluhu ahirete, ölüm ötesine salih amellerle imanı takviye eden, hayırlı, bereketli, güzel işler yaparak hazırlanan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu bu örneği verdikten sonra bizim çok fazla sevdiğimiz, övündüğümüz ve onların uğruna kavga gürültü ettiğimiz, küs olduğumuz, bazen yani Allah göstermesin cinayetlerin ve belki de savaşların meydana gelmiş olduğu bir durumu haber veriyor ki bu bunlara bakışınız şöyle olsun diyor Rabbimiz. Nedir o? El malu vel benune. Mal, servet, zenginlik, bir de çocuklar. Yani herkes çocuk sahibi olmak ister. Fakat bu bir imtihandır. Çocuğu olan mı kazanır, olmayan mı kazanır onu bilemeyiz. Çok çocuğu olan mı kazanır, az çocuğu olan mı kazanır ya da kaybeder bunu bilemeyiz. Hiç çocuğu olmayan mı kazanır, çocuğu olan mı kazanır, kaybeder bunu da bilmiyoruz. Çocuğu özürlü olan mı kazanır ya da sadece kız çocuğu olan ya da sadece erkek çocuğu olan ya da karışık kız erkek çocukları olan mı kazanır ya da kaybeder bunu bilemeyiz. Ancak bizim bildiğimiz bir şey var ki Allah Celle Celaluhu bizleri imtihan ediyor. Yani Rabbimizin imtihan ettiğinin bilincinde, şuurunda olduğumuz zaman durumumuz ne olursa olsun kazanan biz oluruz. İnsanların gözünde şu kazandı, bu kazandı, şu efendim gemisini yürüten kaptandır, bu köşeyi döndü, bu akıllı adamdır, ne derse desinler ama Allah katında Allah'ın bir ölçüsü var, o da imandır. İmanı da salih amellerle beslemektir ve Allah'ın razı olduğu işler yapmaktır. Dolayısıyla çocuğa da, mala, mülke, servete de böyle bakmak lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi mal imtihanında, zenginlik imtihanını, varlık imtihanını da, evlat imtihanını da en güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde kazanan ve Rabbimizin rızasına nail olan kullarından eylesin. El malu vel benune zinetul hayatud dünya. Bu mal da, zenginlik de, evlat sahibi olmak da, bu da nedir? Bu dünyanın bir süsüdür. Süs.
Bazen kişiyi aldatır, yanıltır. Yani öyle insanlar vardı ki çocuklarından dolayı cehenneme gidecekler. Çocuklarından dolayı ceza görecekler. Öyle insanlar var ki malından, servetinden, kazandığından dolayı ya da kazandığını harcadığından dolayı o cehenneme gidecek, ceza görecekler. Yani böyle bir durum var. Dolayısıyla mala da evlada da bakışımız Allah'ın bak dediği yerden olmalıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu burada bize temel ölçüyü beyan buyuruyor. Vel bagiyatu salihatu. İşte e, hayırlı işler, o ebedi olan e, hayırlı işler var ya, hayrun inde rabbike sevaben, o Rabbin katında onlar daha sevaptır. Yani salih ameller, hayırlı işler, işte ibadetler, Rabbimizin razı olduğu e, ameller, bu namaz kılmaktır, zekat vermektir, infak etmektir, yetim, fakir, fukarayı gözetmektir, efendim tesbihattır, Efendimiz'i örnek almaktır, komşuluktur, akrabalıktır, anne babaya iyiliktir, efendim ağzımızdan, gönlümüzden, kalbimizden hep güzel şeylerin barınmasıdır, haramlardan, çirkinliklerden, günahlardan, münkerattan, fuhşiyattan uzak durmaktır. İşte bunlar nedir? Salih ameller ve ebedi olan sevap bakımından da bu daha hayırlıdır. Ve hayrun emele, ümit besleme bakımından da bu daha hayırlı. Salih amel. İşte namaza geldik. Bu bir nimet. Büyük bir nimet. Bu herkese nasip olmaz. Bak şu anda ne oldu? Biz de Rabbimizin lütfuyla ikindi namazını kılacağız. Bu bir nasiptir. Bu nasip meselesi, yani insan ne kadar zengin olursa olsun nasip olmayınca o gelip burada ikindi namazını kılamaz. O gelip alnını secdeye koyamaz. Onun ne kadar emrinde çalışan insanlar da olmuş olsa o gelip bu ikindi namazına nasiptar olamaz. Bu bir nasiptir. Dolayısıyla e, ümit besleme bakımından e, salih ameller, ibadetler, Rabbimizin emirlerini yerine getirmek, o maldan da, mülkten de, efendim evlatlardan da bu daha hayırlıdır diyor Rabbimiz. Çünkü öyle oluyor ki anne diyor ki seni doğuracağıma taş doğursaydım. Ama Rabbimiz diyor ki sen salih ameller, Rabbin razı olduğu işler yaptığın zaman ümid etme bakımından da bu daha hayırlı. Neyi ümid ediyoruz? Cenneti ümid ediyoruz. Kabirde salih amellerimiz yanımızda olsun. Rahat edelim, huzurlu olalım. Mahşer alanında abdest azalarımızın parlasın da mahşer alanında böyle yürüyelim. Amel defterimizi açtığımız zaman elhamdülillah, iyi ki bu salih amelleri yapmışım. İyi ki ikindi namazını kılmışım. İyi ki sabah namazını kılmışım. İyi ki öğlen namazını kılmışım. İyi ki akşam namazını kılmışım. İyi ki yatsı namazını kılmışım. İyi ki cuma namazını kılmışım. İyi ki teravih namazını kılmışım. İyi ki bayram namazını kılmışım. İyi ki cenaze namazını kılmışım. Cenaze namazlarını kılmışım diye kişi ne yapacak? O gün sevinecek. Amel defterine baktığı zaman elhamdülillah, iyi ki komşumla iyi geçinmişim. Elhamdülillah, iyi ki fakir fukarayı gözetmişim. İyi ki anneme babama hürmet ve saygı göstermiş, onların helalliğini almıştım. Elhamdülillah, iyi ki oruç tutmuşum. Elhamdülillah, iyi ki zekatımı, sadakamı, infakımı vermişim. Elhamdülillah, o amel defterine baktıysam elhamdülillah, iyi ki KUR'AN okumuşum. İyi ki KUR'AN'ın manasını tefekkür etmişim. İyi ki KUR'AN'la amel etmeye çalışmışım diye kişi sevinecek, mutlu olacak.
İşte ümit etme bakımından en hayırlı olan salih amellerdir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi imanımızı salih amellerle, hayırlı, bereketli, güzel işlerle besleyen ve ahirete de imanlı olarak göç eden kullarından eylesin. Tabi imanlı göçmek de çok önemli. İbrahim Aleyhisselam çocuklarına vasiyette bulundu. Yakup Aleyhisselam da çocuklarına vasiyette bulundu. Dedi ki onlara, sizler dedi sakın ola ki Müslümanlığın dışında bir şey üzerine ölmeyin. Yani ancak Müslüman olarak ölün. Yani Yakup Aleyhisselam bir peygamberdir. Çocuklarına nasihat ederken diyor ki bu işin bir garantisi yok. Allah size İslam'ı seçti. Bunun değerini, kıymetini bilin. Onu yaşayın ve Müslüman olarak ölün. Yani peygamber evlatlarına diyor. Yani peygamber çocuklarının bile bir garantisi yok. Yakup Aleyhisselam üzerine basa basa bunu hatırlatıyor. Dolayısıyla biz ne peygamber çocuğuyuz efendim, ne şöyle çok büyük salih amellerimiz var. Dolayısıyla hiçbirimizin de ahirete imanlı gitme garantisi yok. Fakat ümit ederiz. Salih amelleri yaptıkça, namaz kıldıkça, zekat verdikçe, efendim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi örnek aldıkça, onun hadis-i şeriflerini dinleyip de hayatımıza tatbik etmeye çalıştığımız müddetçe, helal kazanıp helal harcadıkça, haramlardan, günahlardan sakındıkça ne olur? Biz ahirete imanlı gitme ümidini yaşamış oluyoruz. Evet, böyle bir gayret eden kimseye de Allahu Teala sonsuz şefkat ve merhametiyle bunu lütfedecektir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi imanlı bir şekilde yaşayan ve ahirete de imanlı bir şekilde göç eden kullarından eylesin. Şimdi bu okuduğumuz ayeti kerimeden sonra Rabbimiz Celle Celaluhu bizi kıyamete götürüyor. Mal mülk imtihanından bahsetti. Salih amellerin daha hayırlı olduğuna bahsettikten sonra Estağfirullah. Ve yevme nuseyyirul cibare. Sonra biz o günü, kıyamet günü dağları yürütürüz. O kıyamet kopacağı zaman dağlar yürüyecek. Hallaç pamuğu gibi, efendim böyle kumlar gibi dağılacak böyle. Bütün kainatın e, eceli e, geldiği zaman büyük depremler olacak. Ve terel erla barizeten, ve yeri de çırılçıplak görürsün. Yerde dümdüz olacak. Hiçbir şey kalmayacak. Böyle bir inişli çıkışlı da olmayacak. Böyle bir yani kıyamet geldiği zaman böyle kainatın düzeni değişecek. Ve haşernahum felem nugadir minhum ehada. Ve biz de sizlerin hepiniz, onların hepsini böyle bir arada toplarız. Nasıl? Hiç kimse geride kalmayacak. Yani hesap vermek için Rabbimiz Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelen <laughs> bütün insanları ben huzurumda toplayacağım diyor. Ve uridu ala rabbike saffa. Sonra saf saf Rabbine arz edilirler diyor. Herkes orada Rabbinin huzurunda olacak ve Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri, kulum ben seni dünyaya niçin gönderdim? E kulluk için gönderdim. Beni bilesin, bana ibadet edesin, emirlerimi yaparsın, haramlardan sakınasın diye. Hadi bir bak bakalım ne yaptın, ne ettin, şu amel defterine bir bakalım dediği zaman o gün eyvah yazıklar olsun bana, ben ne yapmışım, Dememek için işte bu KUR'AN ayetleri bizlere okunuyor. Peygamberler okudu ve peygamber varisi alimler, hocalarımız okudu ve hala okumakta. Dolayısıyla bunlardan öğüt almalıyız, ibret almalıyız, hisse almalıyız, hayatımızı KUR'AN'a göre tanzim etmeliyiz. Sonra Rabbimiz buyurdular ki لَقَدْ جِئْتُمُونَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ اَوَّلَ مَرَّةٍ. Sonra biz sizler bizim huzurumuza İlk yaratılışımızda olduğunuz gibi gelirsin. Ne demek ilk yaratılışta? Biz annemizden doğduğumuz zaman nasıl çırılçıplak? Hiçbir şey yok. Malımız yok, mülkümüz yok, zenginliğimiz yok, sıfatlarımız yok. İsmimizin önünde şu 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 sıfatlarımız yok. Böyle emrimizde çalışan insanlar şu vesaire falan yok. Çırılçıplak. Nasıl ilk yaratılışta Allah bizi böyle yarattı ise ve Rabbimizin huzuruna da bu şekilde çıkarız. E Ayşe annemiz bu hadiseyi Efendimiz anlattığı zaman dedi ki ya Resulallah ben utanırım dedi. Orada çırılçıplak nasıl olacak? Efendimiz buyurdular ki o zaman herkesin kendisinin böyle aşan derdi var, sıkıntısı var. İnsan böyle kimse kimseye bakacak bir durumu yok. Yani Abese suresinde dehşetli bir sahne olarak yevme yefirrul mer'u min ahihi ve ümmihi ve ebihi ve sahibetihi ve benihi. O gün insanlar birbirlerinden, karı kocadan, kardeş kardeşten, anneden, babadan, evlattan herkes birbirinden kaçacak. Niye? Çırılçıplak ama kaçacaklar. Niçin? Kul hakkına girdiler, haksızlık yaptılar, zulmettiler, hırsızlık yaptılar, gıybet, dedikodu, iftira ettiler. Velhasıl insanlar benden haklarını almasınlar diye en yakınlarından bile kaçacaklar, gidecekler. İşte KUR'AN bunları beyan etmek suretiyle diyor ki ey kullarım şimdiden hazırlığınızı yapın. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ahirete en güzel bir şekilde hazırlık yapan kullarından eylesin. Sonra sizler İlk yarattığım gibi çırılçıplak karşıma gelirsiniz. Bel zeantum ellen nec'allekum mev'ida. Siz burada e, böyle bir araya geleceğimizi zannetmiyordunuz değil mi? Yani buraya geleceğinizi, hesap vereceğiniz, yani ahiret yokmuş gibi hareket ediyordunuz. Allah yokmuş gibi konuşuyor. Allah yokmuş gibi yaşıyordunuz değil mi? Ahiret yokmuş gibi hareket ediyordunuz değil mi? Burada hesap sorulmayacakmış gibi hareket ediyordunuz değil mi? Siz böyle zannediyordunuz ancak durum hiç de sizin zannettiğiniz gibi değil. Şimdi bu sahneler nereden? Ahirette olacakları Rabbimiz haber veriyor. Olmuş bitmiş şeklinde. Çünkü Rabbimiz doğru söyleyenlerin en doğru sözlüsüdür. Dolayısıyla Rabbimiz diyor ki o gün mahcup olanlardan olmayın. Şimdi okuyacağım ayeti kerime o ahiretin, kıyametin, dünyadayken kendisine yazık edenlerin perişanlığını anlatan böyle çok dehşetli bir ayeti kerime. Estağfirullah.
Ve vudu'al kitabu fetelel mücrimine müşfigine mimma fihi. O mücrimler, o günahkarlar, asi olanlar var ya, onlar amel defterlerine baktığı zaman onların korktuklarını, korkudan böyle ne yapacaklarını şaşırdıklarını, onları bir görsen diyor Rabbimiz. Onları bir görsen, onlar ne yapacaklar o amel defterlerini gördüğü zaman orada yazılmış, günah da sevap da yazılmış. Bakacaklar ki ve yekulune, ve şöyle diyecekler, ya veyletena, yazıklar olsun bize ya, yazıklar olsun. Bir de adam diye geçiniyorduk. Yazıklar olsun, şu düştüğümüz hale bak. Mâ lihâdel kitabi. Ya bu nasıl bir kitap böyle? Amel defteri için söylüyorlar. Hani sağımızda solumuzda bizden hiç ayrılmayan iki melek var ya, biz nereye gidersek gidelim. Yani nereye gider? Camiye geldik, burada yazıyorlar. Sokakta yazıyorlar, evde yazıyorlar. Evde tek başına kaldığımız zaman yazıyorlar. İnternete girdiğimiz zaman yazıyorlar. Televizyonda dizileri izlediğimiz zaman hangi dizi izliyorsak orada yazıyorlar. Konuştuğumuz zaman, sohbet ettiğimiz zaman, eğlendiğimiz zaman, <coughs> gezmeye tozmaya gittiğimiz zaman, her gün cuma gecesi de melekler yanımızda, yılbaşı gecelerinde de melekler yanımızda. Onlar hepsini yazıyor, kaydediyor. İşte o amel defterine kişi baktığı zaman, yahu bu amel defterine, bu kitaba ne olmuş böyle ya? La yugadiru sagireten ve la kebireten. Ya büyük dememiş, küçük dememiş, hepsini böyle almış getirmiş, illa ahsa, bir araya getirmiş. Yani bizim basit gibi gördüğümüz küçücük şeyler bile oraya kaydedilmiş. Böyle basite aldığımız ama günahtır. Basite aldığımız ama sevaptır. Hepsi oraya kaydedilmiş. Yani sokakta yürürken yolda bir cam parçasını gördük de ayağımızda bunu bir kenara ettik. Ya kimseye bir zarar gelmesin. Hayvanaydı efendim, arabalara diye attık. Onun bile sevabı var. Bir tebessüm etmenin, bir hal hatır sormanın, efendim bir kuşlara, hayvanlara böyle efendim yem atmanın, yardımcı olmanın, bütün hepsinin burada sevapları, hepsi ya da yapılan bir yanlışları, günahları büyük küçük dememiş. Hepsini oraya kaydetmiş. Onlar şaşıracak. Ya diyecekler, bu nasıl bir kitapmış böyle? Büyük dememiş, küçük dememiş. Hepsini koymuş. Ve vecedû mâ amilû hâdıra. Onlar dünyada ne yaptılarsa hepsini hazır bulacaklar. Hiçbir şey gizli kalmayacak. Bugün kameralar var, güvenlik kameraları var. Kaçabiliyor insanlar. Onu örtebiliyor insanlar. Kamera kayıtlarını silebiliyor. Ancak alemlerin Rabbi olan Allah'ın görevli meleklerinin kayıtlarını kimse silemez. İşte Rabbimiz diyor ki o gün her şey hazır olacak. Tüm yaptıkları ve la yazlimu rabbuke ahada. O gün hiçbir kimseye zerre kadar bir haksızlık yapılmayacak. Ne yaptıysanız o. Bir günahsa ona bir günah ama bir sevaba on kat sevap vererek, en az limiti o kadar sevap vererek Rabbimiz lütfuyla ikram etmiş olacak. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, hayatımızı Rabbimizin Bak dediği yerden bakarak hayırlı, bereketli bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Rabbimiz Müslümanca yaşayıp Müslümanca ölenlerden eylesin. Rabbimiz ailece dini mubin İslam'ı yaşayanlardan eylesin. Rabbimiz dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Kur'an'ın aydınlık caddesine yürüyenlerden eylesin. Rabbimiz cümlemizi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine tabi olup onun ahlakıyla ahlaklanıp onun şefaatine nail olan kullarından eylesin. Vatanımızın, milletimizin selameti için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten merhumun ruhu için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.